Evet arkadaşlar, herkese selamun aleyküm. Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Geçen günü videomda paylaştığım gibi biliyorsunuz artık kuşlarımızı ancak böyle hafta sonundan hafta sonuna uçuruyoruz. Havası güzel. Hafta sonundayız. Yavru kuşlarımız var. Geçen videoda gördünüz. Bu yavrularımız var. Pek uçurmuyoruz bunları. Yani uçuramadık pek. Uçuramıyoruz yani. Havayı güzel bulduk. Hafta sonundayız. İşler hafifledi biraz. Şimdi bu yavrularımızı biraz uçuralım. Burada arkadaşlar hepsi yavru bunların, pek uçmuyor. Bir sadece şurada miski var. O da son ikisinde. Bir de şu beyazımız var. Eski büyük bir kuş. O da son iki fake'inde. Şunlara biz bakalım çıkacaklar mı? Şöyle bir salalım. Onları bir uçuralım. Dediğim gibi geçen videomuzda bahsettik. Kuşlarımızı uçuramıyoruz artık. Kış geldi. Vaktimiz yok. Çalışıyoruz. Anca böyle hafta sonları havayı güzel bulursak kuşlarımızı uçuruyoruz. Pek şey olmadı ama iyi olmadı ama artık yapacak bir şeyimiz yok. Dediğim gibi geçen videoda önce iş sonra kuş arkadaşlar. Şimdi bakalım şu yavrularımızı bir kışlayalım. Pek uçmuyorlar ama şu anda zaten öğlen zamanı. Alışık da değiller dışarı çıkmaya. Bakalım bir elle çıkartabilecek miyiz? Şurada bizim sopamız vardı. Bu yavrular pek uçuramıyoruz. Zaten uçmuyorlar. Bir 5-10 dakika uçsalar uçacaklar. Şöyle bir sopayla bir dürtelim bakalım çıkacaklar mı? Dışarıda pek çıkarmıyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi. Vaktimiz de yok. Hadi bakalım hadi. Çıkmıyorlar arkadaşlar. İçeri girelim, kendimiz kovalayalım bari. Hadi bakalım. İşte ufak kümes oldu mu sorun arkadaşlar. Hadi bakalım hadi. Dışarı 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 dışarı. Dışarı çıkardık. Yanlarında miski var. Alışık. Bir de beyazımız var. Büyük. Şimdi bir onları kovalayalım bakalım arkadaşlar. Şöyle biraz yerde dursunlar. Pek uçmuyorlar ama şöyle sopayla bir dürtelim bakalım.
Uçacaklar mı? Hani bu saatlerde uçmaya pek alışık değiller. Dediğim gibi bir tane beyazımız vardı. Onu tam böyle patlatmıştık arkadaşlar. Tüydeydi fakat hani atlıyordu. Hareketler yapıyordu. O bir tanesi taklayı çevirmiş bile arkadaş. Ne zaman uçtunuz, ne zaman takla çevirdiniz ya. Enteresan bir olay yani. Şu sabuni var bir tane yavru sabuni, o biraz yaramaz. Gördüğünüz gibi. Pek uçmaya niyeti yok onun. Ya uçuramıyoruz işte arkadaşlar, vakit yok. Bizim de en büyük sıkıntımız bu. Çoğu arkadaşımızın sıkıntısı budur yani. Bildiğiniz gibi iş daha önemli. Ama kuşlarımız da sağ olsun yani bizi üzmüyorlar. Bakın. Bunlara iyi eğitim verdik. Sağa sola atmasınlar diye. O kadar çok uçurmamamıza rağmen hani yine de kalkarken bizi zorlamadılar. Sağa sola gitmediler. Yormadılar yani bizi böyle. Zıplatmadılar yani arkadaşlar. Bazı arkadaşlar çok iyi bilir. Kuşlar uçmadığı zaman ıslık, işte alkış falan filan biraz uğraştırıyor. Ama bizim çatı yok, çatı yok. Yaramazlık yok. Fazla üzmediler yani. Kalktılar yani, uçan uçuyor. Biz de uçanları şöyle göz ucuyla ayıracağız. Ayıracağız arkadaşlar. Dediğim gibi bu iki tanesi büyük. Onlardan bir 10-15 gün büyük yavru bunlar. Öbürleri de daha tüyde. Daha tüylerini tam atamadılar. Bazıları tüyde. Şu sabuni bayağı yaramaz. Çok alçak uçuyor, hiç dikmiyor kendini. İyi gene 3-5 tur attılar yani. Atmaları da lazım yani. Benim kuşlarımın en sevdiğim özelliklerinden biri. Pek beni üzmezler yani. Uçum konusunda. Şşt, şşt, çatı yok. Heh, yere kondu bir tanesi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Kuşlarımız geldi kondu. Yavrular hepsinin ağzı açık. Tabii bunları uçuramıyoruz. İdman yok, bir şey yok. Ama yine de üzmediler bizi. Şöyle biraz dinlensinler. Hatta ben de videoyu durdurayım. Bir 5 dakika dinlensinler, 5-10 dakika. Yine bir kışlayalım bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir 10 dakika dinlendirdik kuşlarımızı.
Fakat kuşlarımız çok dışarı çıkmadığı için tedirgin. Havası da biraz sıcak. Tam öğle vakti. Kuşlar da tedirgin arkadaşlar çok çıkmadığı için ama bu önemli. Bakın biraz önce dikkat ettiyseniz uçurduk. 2-3 dakika, 3-5 dakika uçtular. Hiç zorlamadık. Hemen yere konmalarını sağladık. Niye bu önemli? Bunu zorlarsanız bu kuş kendini gidecek başka, mesela şuraya çatıya atacak, buraya çatıya atacak. O yüzden çatıya atmaması için kuşları zorlamadık. 3-5 dakika uçup kondular. Özellikle yeni yeni uçuran arkadaşlar bunu uygulasınlar yani. Mesela bir günde 4-5 sefer kaldırabilir yani. Bu kuşlar 4-5 sefer kalkabilir. Şimdi bir 10 dakika müsaade ettik onlara, dinlendiler. Şimdi bir daha kaldıracağız. Bir daha bir zorlayacağız arkadaşlar. Hani böyle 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 çok zorlamadan, kuşları sağa sola attırmadan arkadaşlar. Kuşları sağa sola attırmadan. Kalk sen de. Bir tanesi kalkmadı. Bunun pek uçmaya niyeti yok. Zorlamayacağız o zaman. Uçmayacaksa zorlamayacağız arkadaşlar. Nefesi yetmemiştir. Çünkü hepsinin tam hani ne zaman tarihlerini bilmiyoruz. Hangisi yavru, hangisi kaç haftalık olduğunu bilmediğimiz için fazla uçmuyorsa zorlamayacağız. Bakın bir tanesi sallıyor yani taklayı. Beyazlarda da o atmaca falan bir şey var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şeyler, kumrular hepsi hareketlendi. Ya bu kış olayı, kışın yazın olmuyor bizim burada ama kışın bu gökdoğan arkadaşlar buralara uğruyor maalesef. Ve dediği geçen videoda söyledim. Kuşumuzun, beyazımızın bir tanesini aldı. Renkli kuşları seviyor yani. Bakın ikinciye biraz daha canlı uçuyorlar. Onlar uçsunlar. Biz onları bir saat sonra gene kaldıracağız. Geldi kondu. Bakın çekildim yuvadan. Kuşu gördüğü yere kondu arkadaşlar. Beyazlarımız tamam. Sabuni geldi. Bu miski onlardan büyük dediğim gibi arkadaşlar. Miski onlardan büyük olduğu için o bir iki tur daha devam ediyor. Sopamız var, sopamızı bırakalım. Miski devam ediyor. Hani yeni yeni uçurmaya başlar arkadaşlar. Bu taktiği denesinler bakın. Yine bir iki dakika uçtular. Gene gelip kondular. Zorlamadık. Zorlamadığınız zaman kaybetmezsiniz. Böyle gelir. Hedeflerine konarlar. Sıkıntı olmaz yani.
En güzel taktik bu şekildedir. Zaten bunu 3-5 gün bu şekilde devam ederseniz kuşlar nefeslenir. Nefeslerini açarlar. O zaman rahat bir şekilde uçarlar. Bakın miski de geldi. O da geldi kondu hedefine. Hem kuşlarınız nefeslenir hem de hedefini belirler arkadaşlar. Başka yere konmak istemezler. Böylece hedefini belirleyen kuş da size sıkıntı yaratmaz. Şimdi bunlar tabii bu vakit meselesi arkadaşlar. Dediğim gibi vakit, zaman, imkan meselesi. Bizim vaktimiz yok. Hafta sonundan hafta sonuna işte uçurabilsek uçuracağız artık. Dediğim gibi havaları erken kararmaya başladı. Biz de işten geldiğimizde havası kararmış oluyor. O yüzden bize sıkıntı yani. Zaten yavru görüyorsunuz çoğu da tüyde yani yavruların. İşte o büyük yavrular var biraz şey tüyü güzel ama bunlar tüyde daha. Neyse bunları kapatalım. Fazla da yormayalım. Bu kapatmak da önemli arkadaşlar. Kuş uç gelip hedefte fazla durmaması lazım. Hemen yuvaya kapatabiliyorsanız yuvaya kapatmalısınız. Bakın hani daha boyun tüyünde kuşlar. Ama bunları uçuracağız arkadaşlar. Hafta sonundan hafta sonuna da olsa bunları uçuracağız arkadaşlar. Şimdi bunlar böyle bir iki saat dinlensinler. Bizim de bir iki ufak işimiz var. Onu yapalım. Bunlar burada dinlensinler. Akşamüstü bir daha bunları kaldıracağız arkadaşlar. Bugün uçuracağız bunları böyle 3-4 sefer nefeslendireceğiz. Nefesleri kendine gelsin. Yeri öğrensin, hedefi öğrensinler diye arkadaşlar. Arkadaşlar videoların devamı için kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Instagram sayfamız var tatarsedat34 diye. Oradan da bizi sorularınızı cevaplamaya çalışıyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Yorum yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar.